Arkadaşlar hepinize tekrar merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle Hindistan cevizi yağı hakkında konuşacağız. Ben Hindistan cevizi yağı kullanmayı neden bıraktım? Sizler kullanmalı mısınız? Ne gibi etkileri oluyor? Bunlardan bahsedelim biraz isterseniz. Benim Hindistan cevizi yağıyla maceram uzun yıllardır sürüyor. Çok sevdiğim bir yağ. Öncelikle onu söyleyebilirim. Ama herkesle anlaşamayan bir yağ. Ben bunu yıllar yıllar önce, yani iki bin on iki iki bin on üç yıllarında çok fazla seyahat ettiğim, yani sürekli yurt dışına gidip geldiğim ve yurt dışından kolayca ürünler alabildiğim bir dönemde keşfettim. O dönemler yabancı YouTuber'lar çok revaçtaydı. Türk YouTuber yok denilecek kadar azdı hatta. O dönemler yurt dışındaki bütün kızlar saçlarına marketteki içerisinde bin tane katkı maddesi olunan maskeler, saç yağları vesaire kullanmak yerine gayet organik, yüzde yüz doğal bir yağ kullanıyorlardı ve çok güzel etkilerinin olduğunu söylüyorlardı. Ben de denemeye değer diye düşündüm. O dönemde Türkiye'de hiçbir şekilde hiçbir yerde bulunamıyordu. Bu arada yağın da yüzde yüz pure olması gerekiyor ve tabii ki soğuk sıkım olması gerekiyor ki içerisindeki bütün vitamin ve değerlerden saçımız da faydalanabilsin. E, her neyse Türkiye'de yoktu. Zaten online alışveriş çok yaygın değildi o, o zamanlar şu anki gibi. Ve o dönem hiçbir yerde yoktu gerçekten. Ben yurt dışına gittiğimde e, ilk kez bir tane satın aldım. Ve birkaç arkadaşıma da aldım deneriz diye. Ve e, fail oldu. <laughs> Neden fail oldu? Çünkü yanlış coconut e, almışım. O e, coconut paste'miş galiba. Oil değilmiş, yani yağ değilmiş. Ama ikisi de aynı görünüyordu. Yani e, bu normalde yirmi beş ya da yirmi yedi derecenin üstünde sıcaklıklarda bu şekilde sıvı hale kendiliğinden geliyor. Ama soğuk, yani yirmi yedi derecenin altında ise, yani kışın o dönemlerde de böyle beyaz bir doku da görünüyor. Yani likit değil, donuyor. O da paste ile aynı şekilde görünüyordu. Yanlış ürünü almışım. E, herhangi bir verim almadık. Ben de dedim yani hani bu işte bir e, sıkıntı var, yani bu işi çözmem lazım. Tekrar gittiğimde bu sefer doğru olanı buldum. Onu aldıktan sonra e, bunu denemeye başladım ve çok memnun kaldım. Arkadaşlarım da aynı şekilde. Doğru şekilde kullanmayı, saça yağı iyice sürdükten sonra ve hatta buralara e, böyle masaj yaparak kafa derisine yedirdikten sonra topluyorsunuz ve işte streç film gibi bir şeyle o yağı hapsediyorsunuz. Sonrasında da bir ısıyla otuz saniye kadar ısıtıyorsunuz. En iyi verim bu şekilde alınıyor. Ki aktive olması için, yağların aktive olması için ısı gerekiyor. O nedenle saç kurutma makinesiyle otuz saniye kadar böyle ısı tutuyoruz. Sonrasında ben onu bir gece bırakıyorum saçımda ve yıkıyorum. Yıkarken tabii ki basic kimya, yağ olduğu için yağ suyla çözülmüyor. O nedenle öncelikli olarak Suya dokundurmadan saçımıza şampuanı sürüyoruz. Tabii bu hem şampuan kaybı hem çok fazla sülfektanı saçınıza koymanız vesaire, o da yıpratabilir. Çok fazla kullananlar var biliyorum. Yıllarca kullana kullana onun dozunu da ayarlayabiliyorsunuz aslında. O şekilde önce şampuanı koyup sonrasında saçınıza su tuttuktan sonra çıkıyor zaten. Bu şekilde ben yıllarca kullandım ve çok da memnundum gerçekten de. Ta ki Gratis'ten aldığım bir kuru şampuanın bende dermatite sebep olması yüzünden bütün bu saç çevremin oralarda dermatit var. Ve bu da bazı maddelerle etkileşime girdiğinde daha da kabarıyor, daha kötü hale geliyor, yangılar artıyor. Ve ben de hani her zaman da kortizonlu ilaç kullanmak istemediğim için ne kadar alerjen ürün, tetikleyici ürün varsa onları kullanmamaya gayret ediyorum. Dermatitten sonra ne zaman yağ kullansam saçımda dermatitlerimi azdırmaya başladı. Ve coconut oil ile <laughs> saç maceram böylelikle sona erdi. Yani evet, saç uçlarınıza tabii ki kullanabilirsiniz. Aşırı kuru saçlarınız varsa çok etkilemeyecektir. Ama ince telli ve sönük saçlarınız varsa ve yağlanmaya meyilliyse bu tür yağlar direkt olarak ağırlaştırır saçı ve hemen yağlanma yapar. O yüzden biraz tehlikeli olabilir. Doğal olan şeyler de çok fazla abartılabiliyor. Ve biliyorsunuz ki yüz yağları artık çok revaçta. Bunu yüz yıkama yağı olarak kullananlar, cildini nemlendirmeye çalışanlar vesaire duydum. Kesinlikle bunun komodejenik özelliği çok yüksek. O yüzden yani gözeneklerinizi tıkaması e, neredeyse yüzde yüz. Bu nedenle kesinlikle yüzden uzak tutmak lazım. Aynı zamanda da saçınıza sürdüğünüzde bununla yatıyorsanız mutlaka saç bonesi vesaire takmanız ve onu da e, oynamaması gerekir ki saçınız yüzünüze değerse sivilce yapacaktır. O nedenle bunlara dikkat etmekte fayda var. Yani coconut oil gerçekten çok kıymetli bir yağ ama saçım için maalesef ki yıllarca çok memnun kalarak kullanmama rağmen bırakmak durumunda kaldım. Çok da zahmetli bir <laughs> üründü açıkçası kullanmak o şekilde. Böylelikle bırakmış olduk. Gerçekten benim kullandığım dönemde saçlarımın çok hızlı uzamasına, çok ışıl ışıl durmasına, doygunluğuna sebep olan yağlardan bir tanesi. Sizler kullanabilirsiniz. Ben bunu ayrıca kahvemin içine koyarak, manikür için tırnaklarıma, ellerime sürerek ya da ağız gargarası yaparak da kullanıyorum. yirmi dakika ağza çalkalama yapıyorum. Yani pek çok yolla denediğim ve kullandığım bir ürün. Her türlü memnunum tabii ki. Her evde bulunması gereken yağlardan bir tanesi bence. Ama dediğim gibi artık benim saçımda çalışmıyor. O yüzden uyarmak isterim ki eğer ki roza, sedef, egzema, dermatit gibi hastalıklarınız varsa mutlaka ve mutlaka bu tür yağlardan uzak durmaya çalışın. Eğer neden azdığını anlayamıyorsanız bir günlük tutabilirsiniz. Ne ürünü kullanıp nelere sebep oldu şeklinde. O yüzden de ben size önden bildiriyorum. Benim deneyimim nihayetinde gerçekten dermatit, roza vesaire gibi hastalıklara hiç iyi gelmeyen bir yağ.
E, bu şekildeydi bu video. Umarım katkısı olmuştur. Bu arada videoyu beğenir, arkadaşlarınızla paylaşır veya abone olursanız çok çok sevinirim. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.